Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Limonla birlikte sizlerle söyleyeceğim şey, e, kış özellikle kış günlerinde kuşların hasta olmaması için ne yapmalıyız? Öncelikle kafesi e, geniş olmalıdır. E, onların kış günlerde hasta olmaması için sıcak bir yer hazırlayın. Ben hazırladım bile. Şu anlık yani koyuyorum oraya. Isınıyor ve yani onun için de rahat oluyor. Sağlıklı olabilmesi için. Her gün suyuna günde bir temizlenmesi lazım. Her gün suyuna C vitamini koymanız lazım. Haftada bir ama. Bunları yaparsanız kuş, kuşlarınız hastalık kapmamış olur. Ee, size zaten videolarımda atmışım. Limonla birlikte çekiyorum. Hasta olmaması için, yani sağlıklı olması için, hasta olmaması için yemi yemi açık ambalajlı açık olmamalıdır. Kapalı kapalı şey kapalı yem daha iyidir. Çünkü açık olanlar daha bayatlanmış, kirlenmiş, tozludur. Bunları böyle almamalısınız. Kapalı ambalaj daha şeyini görüyoruz. Şu anlık videomda görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Yepyeni videolarımda görüşmek üzere.